Herkese Nesine T V'den merhabalar. Hafta içi basketbol bülteni ile karşınızdayım. İki N B A maçımız var biliyorsunuz. Playoff'lar tüm hızıyla devam ediyor. Artık son dört takım kaldı ve İspanya Basketbol Ligi'nde bir karşılaşma var. Laboral Real Madrid'e konuk edecek. Ee, N B A'de playoff'lar devam ediyor dedik. İlk maç e, salıyı çarşambaya bağlayan gece e, sabaha karşı saat dörtte Golden State Warriors Houston Rockets'ı ağırlayacak. yedi yüz sekiz karşılaşmanın kodu. İlk yarı beş buçuk, maç sonu dokuz buçuk sayı handikaplar. Konuk takım Houston Rockets'ta ve iki yüz yirmi buçuk sayılık toplam sayı limit var. Houston Rockets müthiş bir geri dönüşe imza atarak Los Angeles Clippers'ı eledi. Ee, Golden State Warriors da biraz zorlansa da Memphis Grizzlies'e karşı yine de, e, aslında rahat bir şekilde diyeyim, e, Houston Rockets'ın rakibi oldu. Şimdi tabii iki takım arasında, e, iki takımın ortak özelliği çok skorer maçlar oynamaları. E, iki takımda skor potansiyeli olan takımlar. Bir tarafta Stephen Curry, bir tarafta James Harden ve tabii ki, e, Klay Thompson gibi, e, çok önemli bir skorere daha sahip, e, Golden State Warriors. Houston Rockets'ta tabii, e, bir Dwight Howard gerçeği var. Pota altında özellikle Houston Rockets'ın biraz daha ağır basmasını bekliyorum. E, ilk maçta, e, üst tercihim olacak. Genelde zaten bu karşılaşmalar bence üst tercihine yakın karşılaşmalar olacaklar. İki takımın da skor potansiyeli olmasından dolayı. Ee, ilk maçı Golden State Warriors'ın kazanmasını bekliyorum ama böyle bir maçta dokuz buçuk sayı handikapı karşıma almak istemedim. Ee, o yüzden iki yüz yirmi buçuk sayılık toplam sayı limitinden üst tercihim olacak. Ee, hızlı bir basketbol bekliyorum. Tempolu bir oyun bekliyorum iki takımdan da. Ee, tabii ilk maç bize biraz daha, e, önümüzdeki maçlar için, e, biraz daha ipucu verecektir. E, ama ilk maç için tercihim yedi yüz sekiz Golden State Warriors Houston Rockets maçı ile ilgili ilk tercihim, e, aslında tek tercihim iki yüz yirmi buçuk üstü olacak. E, ikinci maçımız N B A'de saat üç buçukta, e, yarın gece oynanacak. Yani çarşambayı perşembeye bağlayan gece saat üç buçukta Atlanta Hawks Cleveland Cavaliers'ı konuk edecek. Tabii Cleveland Cavaliers'da Kevin Love'ın olmadığını söyleyelim. E, ameliyat olduğu için e, uzun süredir zaten takımından ayrı. Kyrie Irving'in de, e, bir sakatlığı var. Sakat sakat oynamaya devam ediyor. Tabii ki bu performansını etkiliyor. Tabii ki LeBron James yine, e, özellikle playoff zamanı iyi oynamaya başladı yine. E, fark yaratmaya başladı. Atlanta Hawks'ta, e, Washington Wizards'ı zorlu bir seri sonrasında, e, belki de en, e, çekişmeli geçen seri oydu. E, Washington Wizards'ı yendi. E, maç Atlanta'da oynanacak. E, ben açıkçası handikapsız Atlanta Hawks tercihini size öneriyorum. Ee, özellikle Atlanta Hawks, Cleveland Cavaliers gibi bir takımı geçmek istiyorsa bu ve çok eksiği var. Yani, e, ben Kyrie Irving'in de sakatlığının bir eksik olduğunu düşünüyorum. Çünkü tam performansı oynayamıyor.
Kevin Love ve Kyrie Irving'in bu durumundan dolayı Atlanta Hawks'un ilk maçta kendi salonunda galip gelmesini bekliyorum. Taraftar desteğini iyi kullanan bir takım Atlanta Hawks. Eğer zaten bu maçı evinde daha ilk maçtan kaybederse zaten şansı yarı yarıya bir anda azalabilir. Çünkü ilk maçlar önemlidir. Seriye bir sıfır başlamak her zaman önemlidir. Burada ben saat üç buçukta çarşambayı perşembeye bağlayan gece altı yüz elli beş karşılaşma kodu Atlanta'nın kazanması bekliyorum. DeMarre Carroll, Al Horford, Jeff Teague gerçekten şu anda Kyle Korver bir zaman iyi oynuyor. Biliyorsunuz üç sayılık atış konusunda Kyle Korver N B A'nin en iyilerinden. Ee, bazı maçlarda çok iyi ama bazı maçlarda istediği ritmi bulamıyor. Ee, Paul Millsap gibi Atlanta Hawks önemli isimlere sahip. Ee, Cleveland Cavaliers, e, David Blatt yönetiminde biraz daha e, tabii hani Kevin Love'ın biraz daha katkı vermesi gerekecek eğer bu seride e, Atlanta Hawks'u geçmeye e, geçmek istiyorsa. E, altı yüz elli beş maç sonu bir tercihim var bir yetmiş beşlik oranıyla. Ve İspanya Basketbol Ligi'nde çarşamba akşamı saat yirmi ikide Laboral Real Madrid konuk edecek. Real Madrid hepimiz de biliyoruz Euroleague'de şampiyon oldu. Ee, burada ilk yarı bir buçuk, maç sonu iki buçuk sayı handikaplar. Ev sahibi takım Laboral'de ve yüz altmış beş buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, ben hem Laboral'in kazanması gereken bir karşılaşma. Ee, Real Madrid'in de şu anda oyuncuların e, durumu belli. Maçta da e, iyi bir performans, yani tam randımanlı performans sergileyeceklerini düşünmüyorum. O yüzden maç sonu bir tercihim olacak. iki buçuk sayıdan e, Vitoria'nın yenilse bile fark etmeyeceğini düşünüyorum. Maçın kafa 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 gitmesini bekliyorum. Hatta ben Laboral'den bir galibiyet bekliyorum. Maç sonu bir tercihim var yedi yüz on sekiz kodlu karşılaşma için. Herkese oynadığı kuponlarda bol şans. Görüşmek üzere.